Serüvenimiz başlıyor. Ufak bir kaçamak.
Seviyorum seni candan.
Seviyorum seni candan hocam.
Ben de seni seviyorum.
Ara ara yol boyunca sizler olacağız gençler. İnşallah güzel haberler de alacağız. Tekrardan herkese rastgele. Evet, yola devam. Az kaldı. Maceramız. İnşallah birkaç saat içerisinde başlayacak. Tekrar görüşmek üzere. Evet, aşağı yukarı bir yarım saat yolumuz kaldı kalmadı. Meramıza doğru yaklaşıyoruz. Çanakkale Köprümüz de gözüküyor karşıda. Herkese tekrardan rastgele. Evet, Sur'a doğru çok az kaldı. Doğanın içinden yolumuza devam ediyoruz. Birazdan görüşmek üzere. Son düzlük, biraz bozuk bir yol ama aşağısı cennet. Çok çok az kaldı. Birazdan meramızda görüşeceğiz. Evet. Çok güzel bir yere geldik. İlk defa deniyoruz. Yolları biraz bozuk.
Asansör reklamları
Burak geçirmeyin. Evet arkadaşlar. Yeni geldiğimiz bir yer. İki tane ağacımız var. Güzel yerler. Çeşitli disiplinlerde avlar deneyeceğiz. Ateşimizi yakacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Açıkçası ilk izlenimler güzel. İnşallah. Gecemiz de güzel geçecek. Hocamla beraber. Şimdi ufak bir önden keşif yapalım. Ne var ne yok görelim. Anlatmaya gerek yok zaten. Görüyorsunuz suyun dibi gözüküyor. Muazzam yapılar. Zaten yüzmeyi düşünüyorum bakalım. Eğer dalarsam. Aman. İlk izlenimlerimizi söyleyeceğiz size. Herkese rastgele.
Evet, kampımızın son günü. Kahvaltımızı edeceğiz. Biraz balığa saldıracağız. Oo hocam. Maşallah maşallah.
Günaydın kardeşim.
Günaydın.